Kızınızın vücudu biraz yorgun düşmüş. Tansiyonu falan kötü durumdaydı. Ama şimdi iyi. Endişe edecek bir durum yok. Biraz dinlensin, kendine gelir. Tahlil sonuçları çıkınca da duruma göre taburcu ederiz.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Ramazan. Ramazan.
Kızım, ben babanın buradayım, yanındayım. Her şey yolunda, merak etme.
Baba. Neredeyim ben?
Hastanedesin. Biraz fenalaşır gibi oldun ama her şey yolunda. Merak etme.
Ramazan. Onun haberi var mı?
İlla ki vardır tabii kızım. Yani var var. Haberi var ama sen şimdi boş ver Ramazan'ı falan. Biraz dinlen.
Aradı mı? O bu halde olduğumu duyduysa aramıştır.
Arayan soran olmadı.
Aramadı mı? Sen haklıymışsın baba. Gitmiş galiba. Bu peri masalı burada sona ermiş. Gerçekliğimizin sabahına uyandım. Biletimi alabilirsin baba. Yeni yapacağım. Teyzemin yanına gideceğim.
Kızım sabahtan beri bir şey yemedin sen ya. Ben şuradan kantine gideyim de sana yiyecek bir şeyler alayım.
Baba. İstemiyorum canım, bir şey istemiyor, gitme.
Kızım olmaz öyle. Bir şey yemen gerekiyor. Biraz yiyip güçlenmen gerekiyor. Ben şimdi alır gelirim sana bir şey.
Hemşire hanım, benim tahlil sonuçlarım çıkacaktı da. Çıktıysa söyleyin de ben hemen evime gideyim.
Tahlil sonuçlarınız çıktı. Doktorumuz daha sizinle konuşmadı mı?
Yo, yani kimse benimle konuşmadı da siz niye öyle dediniz? Kötü bir şey mi var sonuçlarda?
Endişelenecek bir durum yok. Doktor bey geldiğinde size haber verecekti. Bana nasip oldu demek. Tebrik ederim Asuman Hanım. Hamilesiniz.
Hayat sınırsız tercihlerle dolu demiştim ya size. Bu tercihlerin ne kadarı bizim, ne kadarı başkasının? Kim bilebilir? Daldığımız düşüncelerin, hissettiğimiz duyguların ne kadarı bizim, ne kadarı başkasının? Kim bilebilir? Yaşadığımız hayatın ya da yaşayamadıklarımızın, olanın veya olmayanın, avucumuzdan kayıp giden zamanın ne kadarı bizim, ne kadarı başkasının, kim bilebilir? İçimizde taşıdığımız anıların, acıların, ayrılıkların, yoksunlukların, ızdırapların ve onların açtığı derin yaraların ne kadarı bizim, ne kadarı başkasının, kim bilebilir? İnsan yavaş yavaş öğreniyor kendi tercihlerini ortaya koymayı. Yavaş yavaş öğreniyor bu hayatı yaşamayı. Kimi geç kalıyor, kimi tam zamanında. Ben Asuman. Asuman Kaya. Ben öğrenebildim mi bunu? Ben yaşayabildim mi? Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa hayatın da tercihleri var üzerimizde. Doğduğumuz evin, yaşadığımız mahallenin, çocukluğun, gençliğin, aldığın nefesin bile tercihleri var. Ve sen onları kendinin zannediyorsun. Mesela.
Fani dünyanın yükü.